Arkadaşlar merhabalar. Ders Anlatım Föyü Roman beşinci kısımdayız. Şimdi Cumhuriyet Dönemi roman özetlerine şöyle bir bakalım. Kuyucaklı Yusuf. Karakterlerimiz kimler öncelikle? Kaymakam Selahattin, Şahinde, Yusuf, Şakir ve Muazzez. Yusuf arkadaşlar Kuyucak'ta doğmuş. Olay Aydın'ın Nazilli kasabası ve Kuyucak köyünde gerçekleşiyor. Eşkıyalar köyü basıyorlar ve bir karı kocayı öldürüyorlar. Soruşturmaya gelenlerden Kaymakam Selahattin Bey. dokuz yaşında yetim kalan Yusuf'u görünce onu sahipleniyor. Evine getiriyor, besliyor, büyütüyor. Yusuf büyüdükçe Selahattin'in kızı Muazzez'e aşık olduğunu anlıyor. Karısı Şahinde ve üç yaşındaki kızı Muazzez'den kurulu bir aile bu. Yusuf büyüyor, Muazzez de büyüyor. İkisi de serpilip büyüdükçe en sonunda Yusuf Muazzez'e olan aşk bağını farkına varıyor. O dönemde de mahallede Şakir adında çapkın bir adam var. Herkesin kızına sarkan, içen, hovarda bir adam. Ve Muazzez'i bir gün sallanırken görüyor arkadaşlar. Ve sonrasında Şakir Muazzez'i elde etmek istiyor ama Muazzez onu istemiyor. Muazzez'in de gönlü birazcık da olsa Yusuf'a meylediyor. Sonrasında Şakir Muazzez'e sarkıyor, laf atıyor ve bir gün Muazzez aslında gönlünün Yusuf'a ait olduğunu farkına varıyor. Yusuf da aşkına karşılık Muazzez'in cevap verdiğini anlayınca, Şakir'in de Muazzez'e sarktığını öğrenince pataküt Şakir'e giriyor arkadaşlar. Bu kıza bir daha dokunmayacaksın diyor ve Şakir o günden sonra Muazzez'e yaklaşmıyor. Sonrasında Şahende Hanım Muazzez'in Yusuf'u sevdiğini, Yusuf'un da Muazzez'i sevdiğini anlayınca Yusuf'la evlendirmektense kızı Şakir'e, zengin ya Şakir, kızı Şakir'e vermek istiyor ama Yusuf ve Muazzez komşu köylerden birine kaçıyorlar ve orada nikahlanıyorlar. Onlara kol kanat geren kaymakam kalp krizi geçiriyor ve ölüyor. Şahende Hanım ve Şakir içlerinde büyüttükleri bir kin var. Çünkü ikisi de istediğini elde edememiş. Şakir kafasına koyduğu Muazzez'le evlenememiş. Şahinde de zengin olan Şakir'i kendine damat yapamamış. Bunun üzerine Kin içinde nasıl intikam alacaklarını düşünüyorlar. Yusuf da katipliğe başlıyor meslek olarak ve e, köylere dolaşmak zorunda kalıyor işinden dolayı. Yusuf gidince Şahende evini içki alemlerine çeviriyor ve kızını da Muazzez'i de o içki alemlerine meze yapıyor arkadaşlar tabiri caizse. Muazzez de içkiye alışıyor. İşte erkeklerin kucaklarından inmiyor içkinin verdiği sarhoşlukla. Yusuf bunu sezinliyor. Muazzez'de bir e, sıkıntı olduğunu anlıyor ama yine de karısına konduramıyor. Sonra yine bir gün bu gece alemlerinden birinde Yusuf köye dönüyor. Dedikodular artık had safhada Muazzez'in içki alemlerinde sarhoş olduğunu söylüyorlar ve Yusuf köye dönüyor. Şahinde'yi ve Şakir'i öldürüyor. Karısı da ağır yaralanıyor arkadaşlar. Karısını alıyor, şehir dışına gidiyor ve karısının öldüğünü anlayınca onu gömüyor ve ortadan kayboluyor arkadaşlar. Atına biniyor ve uzaklara, çok uzaklara gidiyor. Kuyucaklı Yusuf böyle. Geldim Kürk Mantolu Madonna. Kahramanlarım Raif arkadaşlar ve Maria Puder. Arkadaşlar Raif Efendi içine kapanık, ruhsal olarak içerisinde böyle büyük fırtınalar yaşayan bir adam. Sonra Raif Efendi Maria Puder adında birine aşık oluyor. Maria Puder ise Alman bir ressam arkadaşlar. Kürk Mantolu Madonna isimli tablosunda kendini resmeden ve Raif Efendi'nin gönlünde yer edinen, aynı zamanda geceleri de Atlantik adlı kabarede şarkıcılık yapan bir kadın Maria Puder. Raif Efendi bu kitapta içsel yolculuğa çıkıyor, kendini sorguluyor ve bunu da yaşadığı aşkla birlikte ele veriyor o arkadaşlar. Okuyucuya da bu aşk ve kişinin kendini sorgulaması ele alınıyor. Cemo. Arkadaşlar Kemal Bilbaşar'ın romanı. Cemo, Şeyh Said ayaklanması sırasında Doğu Anadolu'daki ağa, kul ve devlet üçgeni içerisindeki çatışmalar üzerine kurulu bir roman. Değirmenci biri var. Adı da Cano arkadaşlar. Kahramanımızın adı Cano. Güçlü, çok yiğit bir kişi. Karısı ölüyor. Kızı Cemo'yu gözü pek bir erkek gibi yetiştiriyor. Güzelliği de dillere destan Cemo'yu birçok kişi istiyor. Babası Cano teke tek çarpışmada kızını kim yenerse ona vereceğini söylüyor. İsteyenlerin hepsi yeniliyor arkadaşlar. Sonunda Cemo beğendiği çancı Memo ile vuruşmadan evlenmek istiyor ve evleniyor.
Toprak ağası Sorikoğlu kaymakam vekiliyle işbirliği yapıp köyün önde gelen bütün erkeklerini hapse attırıyor. Daha önce isteyip de alamadığı Cemo'yu yayla evine kaçırıyor. İçki meclislerinde onu oynatmak istiyor. Memo evi basıyor. Cemo Sorikoğlu'nu öldürüyor ve kaymakam vekili kaçmak isterken uçuruma yuvarlanıyor arkadaşlar. Cemo ile Memo evi ateşe veriyorlar ve atlarına binip çok uzaklara gidiyorlar. Uzaklaşıyorlar arkadaşlar. Kemal Bilbaşar'ın Cemo adlı romanı böyle. Geldim Kalpaklılar. Samim Kocagöz'ün eseri arkadaşlar, romanlarından biri. İzmir'in Yunanları işgaliyle başlıyor ve da, Damat Ferit Paşa'ya bağlı kişilerin Gerede ve Düzce'de ayaklanmalarına kadar geçen süreyi anlatıyor. Bunun bir de Kalpaklılar Dolu Dizgin şeklinde devamında ise Dolu Dizgin var. Dolu Dizgin'de ise birinci ve ikinci İnönü, Dumlupınar ve Sakarya Savaşları anlatılıyor arkadaşlar. Bunu da eklemiş olalım. İnce Mehmet. Yaşar Kemal'in romanıdır. İnce Mehmet arkadaşlar Dikenli Düzü adlı bir köy var. Bu köyde Abdi Ağa'dan zulüm görerek dağlara kaçan ve eşkıya olan bir çocuktur aslında İnce Mehmet. Çok iyi bir kişiliğe sahiptir ve sürekli iyilerin yanında yer alır. Bir de sevdiği bir kız var. Adı da Hatice. Onu da dağa çıkarır ancak annesi ve sevgilisi öldürülür arkadaşlar. Toroslar'da birçok olay yaşar. Jandarmalar ve askerler İnce Mehmet'i yakalayamazlar. Çünkü çok iyi bir nişancı, hızlı ve çevik bir yapıya sahip. Köylü zalim ağalara karşı onun yanında yer alır ve onu korurlar. Sonunda İnce Mehmet Abdi Ağa'yı öldürmeyi başarır arkadaşlar. İnce Mehmet'te anlatılan bu. Geldim Orta Direk. Yine Yaşar Kemal'in bir romanı, Çukurova'da geçen pamuk toplama mücadelesini anlatıyor arkadaşlar. Karakterlerimiz Ali, Meryemce. Çukurova'da dağ köylüleri yazın toprağa iniyor, ağ tarlalarında pamuk topluyor. Yağmurlar başlayınca da geri dönüyorlar. Yıl boyunca geçimlerini bu şekilde sağlıyorlar. Ovaya inme vaktini her yıl Yalak köyünde Halil Emmi denilen bir karakter belirliyor. Tabii Halil yaşlanıyor. Köylüleri peşine takıp ovaya at sırtında inebiliyor. Köydeki tek at ise Meryemce Ana'nın. Halil'in Meryemce ile arası açık. Kavgalılar. Muhtar seferde köylüsünü gözetmiyor. Ağanın tarafını tutuyor ve kazancı en az tarlaları Yalak köylülerine veriyor. O yılda kervan yola çıkıyor. Uzunca Ali çok sıkıntılı tabii. Analığı Meryemce ata biniyor. Karısı Elif, çocukları Hasan, Ümmühan ve kendisi yürümek zorunda kalıyor. Kafile gece boyu, boyu yol alıyor ve gündüz Dinleniyor. Halil'in yorulduğunu gören Ali de anasının terkisine Halil'i bindiriyor. Meryemci bu duruma çok kızıyor. Bir gün yolda şiddetli bir yağmur bastırıyor ve köylü yürümeyi hızlandırıyor. Ormana sığınıyor. Geride tabi at sırtında Meryemci ve Halil kalıyor. At çöküyor. Kalkamıyor. Halil ormana geliyor, durumu anlatıyor. Ertesi gün, ertesi günde köylüler yollarına devam ederken Ali karısı ve çocuklarıyla geri dönüyor. Anasını bulup ormana getiriyorlar. Sonrasında köylüye yetişebilmek için yola çıkıyorlar. O sırada da atları ölüyor. Meryemci atın Halil'i bindirdikleri için öldüğünü söylüyor. Oğluna kızan Ali anasını sırtlıyor. Bir onu götürerek bir dönüp yükleri alarak bitkin bir halde yola devam ediyor. Muhtar Sefer de köylülerini yine aldatıyor ve onları verimsiz bir pamuk tarlasına sokuyor arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyor. Bu yazarın Orta Direk'ten sonra kaleme aldığı Yer Demir Gök Bakır romanın konusu, onun da devamı Ölmez Otu. Yani bu üç roman birbirini tamamlayacak şekilde oluşturulmuş. Orta Direk, Yer Demir Gök Bakır ve Ölmez Otu. Murtaza. Üç Kemal'den biri olan Orhan Kemal'in romanı. Bir Rumeli göçmeni arkadaşlar Murtaza Çukurova'ya yerleşiyor. Uzunca bir süre mahalle bekçiliği yapıyor. Sonrasında Çırçır fabrikasına gece bekçisi olarak giriyor. Tam altı çocuğu var Murtaza'nın. İki kızı aynı fabrikada çalışıyor. Dürüst, görev ahlakı var üzerinde ve bu da fabrika sahiplerine işine yarıyor. Böyle adamı nereden bulacağız diyorlar. İşçilere göz açtırmıyor. Ve yorgunluktan iş başında uyuyakalan kendi kızı Firdevs'i dahi saçlarından yakalayarak yere fırlatıyor arkadaşlar. Kız tabii hastalanarak yatağa düşüyor. Murtaza'nın cebinde de ilaç parası yok. Kız beyin kanamasından ölüyor. Bu şekilde de bitiyor. Eskici ve Oğulları. Orhan Kemal'in eseri. Romanda Trablusgarp Savaşı'nda bir bacağını kaybeden eskici baba arkadaşlar evin geçimini sağlayamadığı için kendine çok kızıyor. Gücünü kaybeden orta halli bir ailenin yeni şartlara uymaya çalışan sorumlusu olarak çocukların geçimini de pamuk işçiliğinde arıyor. Karısı ve çocuklarının ağır bir sıtmaya yakalanmasıyla kızları eş bularak yeni yuvalar kuruyorlar. Şehre dönen aile yine bu sıkıntılar içerisinde fabrika işçiliğinden mutluluk ve rahatlık beklemek istiyorlar ama bu rahatlığı bulamıyorlar. Çukurova hayatını konu edinen bir roman arkadaşlar. Orhan Kemal burada orta sınıf işçi ailesini anlatmıştır. Bereketli topraklar üzerinde. Orhan Kemal'in romanı. Orta Anadolu'da seksen evlik köylerinden biri olan Ç, köylünün bir kısım erkeği o yolda çalışmak üzere çeşitli yerlere gidiyorlar. İçlerinden üçü de Çukurova'ya inmeye karar veriyor. İflahsızın Yusuf, Köse Hasan ve Pehlivan Ali arkadaşlar. Kahramanlarımız bunlar. İflahsızın Yusuf, Köse Hasan ve Pehlivan. Yusuf daha önce Sivas'a gitmiş, bir atölyede iki ay hamallık yapmış ve şehri görmüştür. Öbür ikisi ilk defa gelmişler şehre. Köyde kapı komşu üç arkadaş Adana'da bir çırçır fabrikasına giriyorlar. Ancak işleri çok ağır. Buna dayanamıyor Köse Hasan ve ölüyor. İkisi fabrikadan çıkarılıyor ve yapı işçisi oluyor. Pehlivan Ali de gönlünü ve birikmiş parasını bir şoförün metresine kaptırıyor arkadaşlar. Esir, şehrin insanları. Kemal Tahir'in eseri. Kamil Bey adında biri var. Abdülhamit Paşa'nın biricik oğlu. Galatasaray Lisesi'ni bitirdikten sonra Fransa'ya gidiyor ve orada üniversitede felsefe okuyor. Ve yurt dışında uzun yıllar kalıyor. yirmi yedi yaşında İstanbul'da gene bir paşa kızı ve kültürlü olan Nermin Hanım'la evleniyor. Tabii o dönemler Birinci Dünya Savaşı'nın patlak verdiği zamanlar. O dönemde de İspanya'dalar. Kızları Ayşe Madrid'de doğuyor. Savaşın bitiminde de İstanbul'a dönüyorlar. Ancak iki dükkanla bir köşk kalmış. Gerisi yangınlarda yanmış mallarının. Üsküdar'da Bağlarbaşı'ndaki o köşke yerleşiyorlar ve Kuvayi Milliye direnişleri başlıyor o dönemde. O vakte kadar miras yedi olarak yaşamış olan Kamil Bey'in önce aklı yatmıyor bu toparlanmalara. Fakat zamanla halktaki o ruhu görüyor ve uyanıyor. Ve sonrasında Kamil Bey zamanla memleketin gerçeklerini tanıyarak devrimci bir aydın oluyor ve milli mücadeleye katılıyor. Yorgun Savaşçı yine Kemal Tahir'in eserlerinden biri. Mondros Anlaşması peşinden İstanbul'un işgaliyle Anadolu'da başsız, lidersiz milli kuvvetlerin birleşip Kurtuluş Savaşı'nı başlatmalarına kadarki zamanı kapsıyor. Yani bin dokuz yüz sekiz Meşrutiyeti ile mütareke dönemi bin dokuz yüz on sekiz bin dokuz yüz yirmi iki arasındaki olaylardan, Balkan Savaşlarından, Birinci Dünya Savaşlarından, yorgun savaşçıların toparlanıp örgütlenmesinin tarihi bir şekilde ele alıyor arkadaşlar. Ve burada kahramanımız Cehennem Yüzbaşı Cemil'dir. Bu karakter üzerinden olaylar anlatılıyor. Devlet Ana, Osmanlı Devleti'nin kuruluş dönemi konu edinen bir roman arkadaşlar. Kemal Tahir'e ait. Tütün Zamanı, Necati Cumalı'nın bir romanı.
Urlalılar yaz mevsiminden dolayı bağlara, tütün tarlalarına taşınıyorlar ve Recep Ağa var. Kızı da Zeliha var. Kızı Zeliha'yı arazi sahibi hemşerisi Bekir'le evlendirmeyi tasarlıyor arkadaşlar. Kafasında böyle bir plan var. Zeliha ise Cemal'i seviyor. Bunu öğrenen Bekir Zeliha'yı kaçırmak istiyor ama Zeliha Cemal'le birlikte kaçıyor. Recep Ağa da köylünün ısrarıyla Cemal'e açtığı davadan vazgeçiyor. Sev, sevmişler birbirlerini madem, kavuşsunlar diyor. Zeliha ile Cemal evlenerek İzmir'e gidiyorlar arkadaşlar. Oraya taşınıyorlar. Kopuk Takımı Tarık Dursun'un romanı arkadaşlar. bin dokuz yüz elli dört ve altmış yıllarındaki olayları anlatıyor. Kahramanlarımız Sinço lakaplı Hasan. İzmir'de bir kasap dükkanının geliriyle geçinmeyen kalabalık bir ailenin en büyük oğlu. Sorumsuz bir hayat yaşıyor arkadaşlar. Ve yaşadığı kimi olumsuz olayların ardından İzmir'den ayrılıyor ve Amerika lakaplı arkadaşıyla birlikte İstanbul'a geliyor. Ve eski arkadaşları Kemal'i buluyorlar. Hasan tabi burada umursamaz, sorumsuz bir hayat yaşayıp gidiyor. Adından da anlaşılacağı üzere hepsi kopuk takımı yani arkadaşlar. Geldim yılanların öcü, Fakir Bayburt. Olay Burdur'da seksen evli Karataş köyünde gerçekleşen bir olay. Dul anası Irazca var. Ve karısı üç çocuğuyla babadan kalma evlerinde zar zor yaşıyorlar. Karabayram köy muhtarı evinin önünü köy kurulu üyesi Haceli'ye satıp adam buraya ev yapmaya kalkınca ne edeceğini şaşırıyor. Haklarının korunması için de yaşlı anası Irazca kuvvet oluyor Bayram'a. Muhtarı ve Haceli'ye karşı çıkıyor. Bu arada da köye kaymakam geliyor. Ona verilecek ziyafet için de bir kuzu gerekiyor. Köye salma salan muhtar Irazcı'ya düşmanlığından ailenin kuzusunu çaldırıyor arkadaşlar. Allah'ım bu nasıl bir şeydir ya. Sonra kötülüklerini çoğaltıyor. Irazcı'ya düşmanlığından dolayı Karabayram dövüldüğü, karısının dayakla çocuğu öldürüldüğü için, tabii şimdi yılanlara karşı koymak, diretmek, zalim muhtarla, güçlü varlıklı Haceli ve kardeşleriyle mücadele etmek kime kalıyor? Irazcı anaya kalıyor arkadaşlar. Kaplumbağalar, Fakir Bayburt'un bir eseri. Ankara yakınlarında geçiyor bu roman. altmış evli, yoksul, Alevi köyü Tozak, güneşte kavrulur, susuz, gölgesiz bir yer. Tozlu yollarda bir serinlik arayan kaplumbağalar dolaşıyor. Eğitmen Rıza'nın öne düşmesiyle kazılan ayaklanan, alt üst edilen taşlık arazi Purla köy için üzüm bağları kuruluyor arkadaşlar. Açılan kuyu su dertlerini de gideriyor. Bağlar yeşeriyor.
Kır Abbas, gönüllü bir bekçi. Kaplumbağalar serin bağlara göçerler. Altı yıl geçince asmalar üzüm vermeye başlıyor. Bir gün devlet hazine arazisi olduğu gerekçesiyle köylüyü işgal ettikleri araziyi devletten satın almaya zorluyorlar arkadaşlar. Yoksul köylüler de o kadar emek verdikleri bağları bir gecede bozuyorlar, yerle bir ediyorlar ve ölü hayatlarına dönüyorlar. Bağlarından olmuş olan kaplumbağalar Tozaklı'nın o tozlu yollarında bir parça gölge hasret gezinip duruyorlar arkadaşlar. Olan yani kaplumbağaları oluyor. Karartma Geceleri Rıfat Ilgaz'ın bir eseri. Eser İkinci Dünya Savaşı zamanını ele alıyor. Baskın tehlikesine karşı geceler karartılıyor. Şehirde sağcı solcu davaları var ve sıkı yönetim de var o dönemde. Romanın baş kahramanı Mustafa Ural. Böyle bir dönemde yazdığı kitaplardan dolayı tutuklanan bir aydın olarak karşımıza çıkıyor. Romanın diğer kişilerinde ise Şükran Hanım, Aliş, Ayten, İlhan Paytak, Cengiz ve Nihat var arkadaşlar. Geldim yılkı atına Abbas Sayar'ın. Bir atın hikayesi anlatılıyor burada. Bir köyde yaşayan İbrahim, kahramanımız da bu arada İbrahim, ahırdaki samanının öküzlere, taya ve kır ata ancak yeteceği düşüncesiyle doru kısrağı yılkılık ediyor. Yani emektar hayvanı ahırdan köye sürüyor. Köyden de sürüyor. Zavallı kısrak kışın da başının çaresine bakacak, doğa ile mücadele edecek. Tabii sağ kalabilirse yeni bir iş düşünecektir. İşte atın bu şekilde hayatını anlatıyor arkadaşlar. iki bin on yedi L Y S'de çıkmış bir soru. Bu parça içeriği ve üslubu dikkate alındığında aşağıdaki yazarların hangisi tarafından yazılmış olamaz? Metine baktığımızda arkadaşlar köyü ve köylüyü anlatan bir metin. Dolayısıyla Fakir Bayburt, Mahmut Makal, Talip Apaydın, Yaşar Kemal köyü, Anadolu'yu, köylünün sorunlarını anlatan eserler vermişlerdir ama Peyami Safa bu konuda eser vermemiştir. iki bin on altı L Y S'de çıkmış bir soru. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada dile getirilen düşünceye yönelik eserlere örnek olamaz? Metinde, metinde arkadaşlar özellikle Kurtuluş Savaşı'nın izlerini taşıyan eserlerden bahsedilmiş ve bu eserlere örnek ola-, olamayacak bir metin eser sorulmuş. Cevap D şıkkı. Avare Yıllar arkadaşlar otobiyografik bir romandır.
Orhan Kemal'e aittir. Orhan Kemal'in gençlik yıllarını anlatır arkadaşlar. Yorgun Savaşçı, sahnenin dışındakiler, Dersaadet'te Sabah Ezanları ve Küçük Ağa Kurtuluş Savaşı'nı ve milli mücadeleyi anlatır. Bu parçada söz edilen yazar aşağıdakilerden hangisidir? Eserler ne? Kuyucaklı Yusuf. Kim yazmış? Sabahattin Ali Kuyucaklı Yusuf adlı eseri yazmıştır. Aşağıdaki eserlerden hangisi bu parçada anlatılan roman türüne örnek olarak gösterilemez? Şimdi metinde tarihi olaylara dayandırılan romanlardan bahsetmiş, metinlerden bahsetmiş. Osmancık, Yorgun Savaşçı, Devlet Ana, Hep o şarkı tarihi olaylara dayandırılır konuları. Ama Yılkı Atı'nda köyden sürülen bir atın mücadelesi anlatılır arkadaşlar. Cevap E şıkkı. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdaki eser adlarından hangisi getirilmelidir? Kahramanlarımız kim? Cehennem Topçu ve bu lakapla tanınan Cemil arkadaşlar. Dolayısıyla eserimiz Yorgun Savaşçı adlı eserdir. Soru iki. Bu parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerin hangisinde verilenler getirilmelidir? Eser bir Anadolu kasabasını bütün insani ve toplumsal gerçekleriyle veriliyor, veriyor. Küçük yaşta ailesini kaybeden bir çocukla onu evlatlık edinen kaymakam ve ailesinin yaşadıkları yer alıyor eserin merkezinde. Bu eser arkadaşlar Sabahattin Ali Kuyucaklı Yusuf adlı eserdir. Soru üç. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada sözü edilen romanın yazarına ait değildir? Şimdi Irazca karakteri var. Irazca karakteri hangi romanda geçiyordu? Irazca'nın Dirliği eserinde geçiyordu. Yazarı da Fakir Bayburt'tu. Şimdi Tırpan Fakir Bayburt'un. Amerikan Sargısı, onuncu Köy ve Kaplumbağalar Fakir Bayburt'un. Ama Kuyucaklı Yusuf Sabahattin Ali'nin eseri. Roman türü. Soru dört. Kalpaklılarla Çamlıca'daki eniştemizde Yorgun Savaşçısıyla Cumhuriyet dönemi Türk romanında önemli bir yere sahiptir. Birinci boşluk Samim Kocagöz. Çamlıca'daki eniştemiz Abdülhak Şinasi Hisar, Yorgun Savaşçı Kemal Tahir'e aittir. Cevap B şıkkı. Soru beş. Bu parçanın başına aşağıdaki verilenlerden hangisi getirilmelidir? Şimdi ilk romanı Yılkı Atı diyor. Yılkı Atı'nı kim yazmıştı arkadaşlar? Abbas Sayar.
Soru altı. Aşağıdaki kahraman roman eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Raif Efendi Kürk Mantolu Madonna. Doğru. Abdi Ağa İnce Mehmet. Doğru. Pehlivan Ali Bereketli Topraklar Üzerinde. Doğru. Mustafa Ural Karartma Geceleri. Doğru. Kamil Bey Yorgun Savaşçı. Yanlış. Kamil Bey karakteri Esir Şehrin insanlarında geçer. Cevap E şıkkı. Yeni nesil sorulara bakalım. Bu parçadan edebiyatımızdaki toplumcu gerçekçi roman anlayışı ile ilgili aşağıdaki özelliklerden hangisi çıkarılamaz? Metni okuduğumuzda arkadaşlar köyde yaşayan insanların sorunlarına odaklanılmıştır. Bunu görebiliyoruz. Kahramanlar ait oldukları çevreye özgü bölgesel ağızlarla konuşturulmuş. Doğru. Yağı, tuzu, eti, sütü bulunur bunların diyor. Ve devamında biz onlardanız Irazca dedin mi? Karabayram dedim mi? İfadeleri ağız özelliklerini gösteriyor. Ezen ezilen, zengin fakir gibi zıtlıklar yaratılarak haksızlıkların yansıtılması amaçlanmış. Doğru. Yazar roman kişileri aracılığıyla okura seslenerek ele alınan soruna yönelik çözüm önerisi sunmuş. Bu metinde arkadaşlar çözüm önerisi sunulmamıştır. Cevap D şıkkı. Bu parça aşağıdaki romanların hangisinden alınmıştır? Kahramanımız kim? seksen evli Karataş'ın üç evi eyidir. Her üçüne de kadı gelse karşılanır, ağırlanır. Irazca dedim mi? Irazca kahramanı hangi eserde vardı arkadaşlar? Hatırlayın bakalım. Yılanların Öcü adlı eserde vardı. Soru üç. Aşağıda verilen açıklamaların hangisinde bilgi yanlışı vardır? Bütün şıkları okuduğumuzda E şıkkı arkadaşlar doğru cevap. Irazca'nın dirliği Kemal Bilbaşar'ın değildir arkadaşlar. Fakir Bayburt'undur. Soru dört. Bu parçada sözü edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Eserlerimiz neler? Tütün Zamanı, Yağmurlar ve Topraklar, Acı Tütün. Eserler Necati Cumalı'ya aittir. Föy burada bitti arkadaşlar. Bol tekrar, bol soru. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.